Araba yaptık. Ondan sonra bıçak ustasıyım. Ayrıca köyde şu anda benim üstüme usta yok. E, aşıklığı üzerine de kendim dedim biraz da geliştirin dedim. Bir Yatağan adına bir türküm yaptım. Emek var, sanat var, hepsi var burada. Kültür var.
Burada demircilik var değil mi?
Demircilik bizim sanatımız sekiz yüz yıla dayanmaktadır.
Şimdi bu müzende kaç parça eşya olduğunu biliyor musun?
Vallahi şu anda hiç saymadım. Bayağı altı, yedi yüz sekiz yüz falan var.
Mesela ortalama? yedi. Sevgili seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Denizli'nin ilçelerini sizin için adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün de Serinhisar ilçemizin Yatağan beldesindeyiz. Hemen Yatağan için bir parantez açmak istiyorum. Yatağan tam bir evliyalar diyarı. İnşallah daha sonraki programlarımızda o evliyaları sizinle tanıştırmaya çalışacağız. Yatağan'da sizi bir mucitle tanıştırmak istiyorum. O bir çiftçi, o bir zanaatkar, o bir besteci, o bir söz yazarı, saz çalıyor. Evinde eski eşyalardan oluşan bir müzesi var. Bir de çılgınlık yapmış, bir <laughs> araç yapmış. Ama aracı şu anda yürütemediği için bir sonraki programda o aracı size daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet, Hüseyin Kocayaka'nın evindeyiz şu anda, avlusundayız. Onunla sizinle tanıştırmak istiyorum. Merhaba Hüseyin, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, çok şükür, sizler sormalı.
Çok şükür, hamdolsun.
Ee, çalışıyoruz. Şu anda bu kurban sezonu olduğu için işlerimiz biraz yoğun. Bu aralar tabii biraz e, mucitlerimize falan bir ara verdik.
Seni, seni biraz önce tanıtırken unuttuğum bir şey var mı?
Şu anda yok, hepsini yaptık Allah'a şükür. Allah böyle bir yetenek vermiş bana.
Evet.
Aa, ve bir aklıma ne geldiyse hemen yapıyorum. Araba yaptık. Ondan sonra bıçak ustasıyım. Ayrıca köyde şu anda benim üstüme usta yok şu anda.
Evet.
E, ayrıca e, yeni yatağın palasını şu anda ben yapmıyorum.
Yatağan, yatağın palası yapıyor musun? Yatağan palası.
Ustalarımız var. Ben bıçak ustasıyım ben. Şu anda evet.
Bıçak ustası. Ne bıçağı yapıyorsun? Kurban bıçağı mı?
Kurban bıçağı, et bıçağı, sebze bıçağı, mutfak bıçaklarından hepsini yapıyorum.
Evet. Biraz önce hani tekrar demiştim ya, yani sayamadığım, unuttuğum senin özelliklerinden başka ne var?
Evet.
Çiftçilik yapıyorsun.
Çiftçilik evet, e, tarımla uğraşıyorum. E, ayrıca e, yeni evimi orada bir köşk yapmıştım tarlaya. Keşke oraya da bir gitme şansımız olsa, inşallah orada da göstereyim.
E, davet edersen oraya da geliriz inşallah.
İnşallah orada güzel bir köşk yaptım. Yani bahçe, orada bağ, bağ üzüm, bağ, bağımız var orada.
Bahçede neler var? Me Evet.
Cevizlerimiz var. E, elmalarımız var orada. Onlarla orada şuğullanıyorum. Orada bir orada gündüz ikinleri gidiyorum, orada çalışıyorum.
Şimdi çiftçilik yapıyorsun.
Evet, bıçak ustasıyım.
E, bıçak ustasısın.
Evet.
E, müze var.
Müze, müzemiz, müzemizde e, kültür adına e, burada gençlerimize geçmişini hatırlasınlar diye bir kültür müzesi kurdum burada. Buraya çok sayıda öğrencilerimiz Denizli'den, büyüklerimiz geldi. Vali, kaymakamımız, belediye başkanlarımız, diğer okulların hepsi turlar geliyor. Geçen sene e, bir turizm e, şirketinin e, turist kafilesi geldi buraya. Dünyanın her yerinden turistler geldi. Böyle bir birlikte onlar Türkçe üzerine burada şey yaptılar.
Bütün bunları yaparken Beste de yapıyorsun.
Evet, orada da burada evet ben e, Ozan Yad'ın çırağıyım ben.
Söz yazıyorsun. <laughs> Evet.
Tabii biz daha çırağız artık ama Allah'a çok şükür benim e, çocukluğumda olan bir içimde bir heves vardı benim e, saz çalma. kırkından sonra bu da çıktı. Arkasından Ozan Yad'la tanıştık. Ondan sonra ondan esinlenerek bir ozanlık e, aşıklığı üzerine de kendimi dedim biraz da geliştirin dedim. Bir Yatağan adına bir türküm yaptım. Bir tane de derleme yaptım Yatağan adına. Çünkü araştırdım. Yatağan'a öyle bir herhangi şu ana kadar türküne yakılmış hiçbir şey yakılmamış.
Evet.
Sanatımız var ama türkümüz yok.
Kıyafetin de çok güzel.
Evet tabii bir o evet Türkiye üzerine dediğim üzerine de bir Türkiye üzerine yazılı bir fes giyeyim kafam dedim.
Fes, fes de çok güzel. Evet.
E, biliyorsunuz memleketimiz başka.
Kalbimizin üstünde de sürekli Türk bayrağımız var.
Orada Türk bayrağı zaten Allah'a çok şükür her zaman.
Peki bu kadar işi e, yaparken sana vakit yetiyor mu?
Vallahi yetiyor bana ya, <laughs> yetiyor. Ben kısım kısım hemen ayırıyorum.
Ka- kaç saat, kaç saat uyuyorsun?
Vallahi tabii akşam e, yine beş altı saat uyuyoruz da.
<laughs> Uyuyorsun, evet.
<laughs> Evet, evet.
Bu arada ya- yaş kaçtı Hüseyin?
Yaşım şu anda elli üç. Ben altmış sekiz doğumluyum.
elli üç. Evet.
Ben doksan beşte Denizli'den göç ettim buraya. Gençliğimde gitmiştim. E, burada yirmi beş senedir çok şükür burada çalı-, yaşıyorum işte.
Evet.
Çok şükür. Hayatımdan memnunum yani.
Şimdi e, Yatağan'la ilgili yazılan herhangi bir türkü, beste, şarkı var mı?
Yok şu anda yok. Bir sadece ben yaptım bunu. Hala burada okullarda çocuklar falan ders verdim ben.
Yaptın.
Aşk üzerine, Yatağan'ımızın kültürünü, ondan sonra tarihini, bunları yap, esinlenerek bir türkü yaptım. O da güzel oldu maşallah.
Evet. Şimdi biraz sonra onu dinleyeceğiz herhalde, değil mi?
İnşallah, inşallah dinleyelim, dinleyelim.
Peki telif hakkı falan istemezsin herhalde.
Yok yok, <laughs> size beleş. <laughs>
<laughs> Biraz önce ellerin çok dikkatimi çekti. Şöyle kameraya bir gösterir misin?
Şöyle masırlı ellerimizi de, masırlı eller işte bunlar.
Evet. Evet.
Demir, demirciliğin işesi bu.
De-
Bu bizim bu lekemiz hiç çıkmaz. Böyle devamlı işler durur.
evet.
Bugün yıka, ertesi gün yine aynı olur.
Şimdi bu parmaklarla bize saz mı çalacaksın?
İnşallah, inşallah çalarız, ne demek?
Peki, peki.
Çalarız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Emek burada, sanat burada, çakı bıçak, kılıç burada. Bıçakçılar diyarında, güzel köyüm Yatağan'da. Bıçakçılar diyarında, güzel köyüm Yatağan'da. İlim, irfan, kültürü burada, okullarım sıra sıra. Cevat hocam çabasıyla, güzel köyüm Yatağan'da. Cevat hocam çabasıyla, güzel köyüm Yatağan'da.
Okulumuz medreseydi, nice alimler yetişti. Zühtü hocam baştaydı, güzel köyüm Yatağan'da. Mehmet hocam baştaydı, güzel köyüm Yatağan'da. Çok usta çırak demir döver, demirden çıkar bir eser. Çakı bıçak üretirler, güzel köyüm Yatağan'da. Çakı bıçak üretirler, güzel köyüm Yatağan'da. Aşıkların sazı vardır, sözlerinde mana vardır. Aşık Hüseyin sevgi taşır, güzel köyüm Yatağan'da. Aşık Hüseyin sevgi taşır, güzel köyüm Yatağan'da.
Evet Hüseyin, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Güzel bir besteymiş.
Evet, bu Yatağan için yazmış olduğum bir eser.
Evet.
Bunun içinde tarihimiz, e, hepsi, hepsi var, içinde var.
Her şey var. Evet.
Emek var, sanat var, hepsi var burada. Kültür var.
Burada demircilik var değil mi Hüseyin?
Demircilik bizim sanatımız sekiz yüz yıla dayanmaktadır. bin iki yüz altmış yıllarında Selçuklular zamanında Yatağan Baba lakabıyla Osman Bey. Bu Horasan'dan gelip Konya'dan bu tarafa göç ede de savaş yaparak yapa yapa buraya Yatağan'a yerleşiyor bunlar. Bir de Abdülbey Sultan var yanında yardım komutanı.
Evet, evet.
İkisi buraya Yatağan'a yerleşiyorlar bu Açmam Ovası'na. Burada yerleştikten sonra burada demircilik sanatını bunlar geliştiriyor. Yatağan, Yatağan babamız.
Evet.
Kılıncısı bu e, yatağın kılıncının zaten özelliği eğik olması. İlk zamanlar e, belde taşınıyormuş. Sonra savaştan sonra savaşlarda da kılınç olarak da kullanmaya başlamış. İlk zamanlar beline taşıyorlarmış zaten insanlar. Ondan sonra bıçak üzerine, kesici alet üzerine mutfakta da başlamışlar. Sanatımız e, bu bayağı sekiz yüz yıla dayanıyor.
Şimdi, şimdi bu müzende kaç parça eşya olduğunu biliyor musun?
Vallahi şu anda hiç saymadım. Bayağı altı, yedi yüz sekiz yüz falan var.
Mesela ortalama yedi yüz sekiz yüz parça.
Kesin kesin var.
Burada en eski eşya nedir?
Bizim burada en eski eşyamız e, burada yatağan kılıncımız var orada bir. Bir de şu yatağan şey, bu da kilim, el dokuması, kök boyalı. Bunu bazı arkadaşlar geldiler, çok eskiye dayanmaktadır.
Bir de burada o
Onu koruma altına falan alınsa olmuyor mu?
vallahi yok, çürüme olayı yok.
Burada çürümez değil mi bu?
Çünkü nem yok burada. Nem olmadığı için toprak, yani arka taraf toprak.
Evet.
Yani beton olsa belki çürüme yapabilir de bu da el dokuması ama bu kök boyalı bu. Bu kök boyalı.
Hmm.
Ee, böyle bir tarihim var burada.
Burada en eski başka parça halıdan başka böyle demircilikle ilgili ne var?
Ben getireyim mi? Ha, getireyim.
Tabii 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 tabii. Bir, bir gösterirsen bize iyi olur.
Evet. Şu yatağın kılıncı, bu sade bir kılınç. Bunun da tarihi bilinmiyor. Ağzı keskin bunun. Zamanında kullanılmış. Kulak kısmı kırılmış. Bu sırtının e, kalın olması buradan böyle eğik savaşırken bileğin yormadan şöyle rahat çalışması için. Bu eğik yani bu düz olduğu zaman e, bileği yoruyor. Yani savaşırken ama bu çekiyor yani şeyi.
En, en eski parça bu mu?
Bu bir de şu var. Çerkez kamamız var. Bu da bu da bu, bu yatağına gelme. Bu da Os şey yazıyor bunda Osmanlıca. Tarihi bu da bilmiyor bunu.
Ne yazıyor üstünde, okutabildin mi hiç?
Yadigar birine hediye edilmiş bu. Ali Muhammed yazıyor üzerinde şurada. Şu kısımda. Şurada şöyle. Şu kısımlarda burada. Ali Muhammed yazıyor. Şurada Yadigar var Osmanlıca. Ee, bazı tarihçilerimiz okuyamıyor. Orada bir harf eksik ama birine hediye edilmiş bu zamanında.
Evet.
Bir de burada dirhem var bizim Osmanlıca. Osmanlı üzerine şu var. Bu da dirhem.
Ha.
beş yüz dirhem.
Evet.
Ee, eski dirhem dedikleri bu. Ondan sonra bir de bir de burada bizim şey var. Katmer tepsimiz var. Onu da göstereyim dur. Şu. Şurada katmer tepsi işlemeli.
Ne tepsisi?
Katmer. Gelinlerin, gelinlerin arkasından katmer götürüyor.
Katmer.
İşte katmer ekmek, yağlı ekmek. Üzerine bunu koyup üzerine tülbent örterek e, kız evine gidiyormuş bu gelin yesin diye arkadaşları.
Evet.
Bu da işlemeli, bak motif işlemelidir bu da.
Evet.
Bu da eski.
Pek, pek belli değil motifleri ama.
Şurada var var. Şurada bak şurada var. Şurada var.
Ha var, evet.
Hep de bu da işlemeli.
Evet var.
Bunun tarihi yok. Bu da eski.
Peki bu senin bu müzeyi tarihçilerden gelen oldu mu hiç? Neler var burada diye?
Ee, Ankara'dan geldiler. Bakanlıktan falan geldiler, incelediler. Ee, tarih
Şu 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 tarihi eserdir, bunu koruma altına alalım dedikleri bir şey çıktı mı buradan?
sadece kilim üzerine çok eski dediler. İşte bunlar var. Şu dirhem var, bu var. Bir de bu bizim Çerkezkan ve yatağan kılıncı var işte. Bunu tarihini bilmiyoruz şu anda.
Ha, peki.
Ama diğerleri hep de şey, bunlar tahta bavullarmış falan. Burada şu seksen beş yıllık bunu ninemiz bana ne, bir kadın e, hediye etti bana burada bir nenemiz.
Elek mi bu?
Bu işte bağırsak derisinden yapılmış bir elek.
Bağırsak derisinden mi?
Ha şu şöyle. Bu bağırsak kurutup ip yapmışlar bundan.
Hmm.
Bu seksen beş yıllık bir holuz. Holuz deriz buna.
Bu ha bu bağırsak derisi mi şimdi bu?
Nohut elemek için. Evet, bağırsak bu. Resmen bağırsak şu anda.
Evet.
seksen beş yıllık bir eser bu da.
Evet.
Ondan sonra burada hamurten elemiz var. Mesela şurada. Orada hamurten elemiz var. Bunlar da annemin eski, bu da en aşağı altmış yetmiş senelik bir şeyler. Bunlar hamurten elleri.
Evet, bunları birçok birçoğumuz hatırlıyoruz zaten.
Ha. Hı hı.
Burada da
Burada demirci, bu da ha bu da şu babamın bir e, eseridir bu da. Bu da köstebek tüfeği deriz buna. Tarlada köstebekler e, böyle şey meyvelere zarar vermemesi için bu deli ağzın deline kurardı. Babam bunu şöyle yapardı.
ha, bildiğimiz fare kapanı gibi bir şey galiba değil mi bu?
Bu hay bu hay bu değil. Bu farklı bu. Bu barut sistem. Eski kara düzen bu.
Ha, barut atıyor bu.
Ha, barut. Şurada barutu sıklıyor. Şurada memesi burada şey koyuyorum. Bir kapsin koyuyorum.
Evet.
Bu geliyor. Ben mesela geldiği zaman köpek, köstebek gözü kör ya.
Bu tüfek. Şimdiki tüfeklerin bu eskisi.
Ha, evet.
Bu ha tarla tüfeği ama icat bu.
Tarla tüfeği. <laughs> Evet.
Babamın icadı bu da. İşte benim genim oradan geliyor.
Ha.
İcatlık. Bunu benim, benim babamın ilk yaptığı yatağında babam yaptı bunu yıllar önce.
Evet, evet. Evet. Adı ne bunun?
Köstebek tüfeği derler buna.
Köstebek tüfeği.
Ha. Kapan değil. Kapan şu bak. Bu kıstırmalı. Bu ayrı. Bu maşalı.
Hmm, evet.
Bu bu barut sistemli.
Evet. Bunu da, bunu da ilk defa görmüş olduk.
Böyle bir tüfeğimiz var burada. Evet.
Bizim bildiğimiz fare kapanı değil, bu e, köstebek kapanı.
Bu köstebek kapanı bu. Kapanı.
Ve barutla çalışıyor.
Bu tüfeği ama barutla barutla.
Barut deyince aklıma geldi. Ee, İstanbul fethedilince bin dört yüz elli üçte e, İstanbul'daki toplara konmak üzere buradan barutun gittiğini biliyorsunuz değil mi?
Evet. Barutlar bizim buradan gitti. Evet. Babam şu benim durduğum evi babam barut imal yaparak onun kazandığı parayla ev yapıyor babam. Eskiden burada barutçuk çok meşhurmuş ama son o zamanlar bir iki ölümle olmuş.
Evet.
Yani evle birlikte uçmuş yani. O çok tehlikeliymiş o.
Barut imal ederken.
Ha, imal ederken. O çünkü zobanın yatağını kurdururken hafif hafif bir kıvılcım uçuruyormuş ortalığı.
Evet.
O yüzden
Sevgili seyirciler, e, bu ayrıntıyı da bilmenizde fayda var. bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken bu, e, hem kılıç hem de barutun önemli bir kısmı e, yatağından gittiğini de burada hatırlatalım.
hem kılınç hem de barut. Merkezi burasıymış. Evet.
Peki Hüseyin, şimdi buradaki malzemeleri biz tanıtmaya çalışırsak ne programımız yeter ne nefesimiz yeter.
Çok zor, çok zor. Aynen, aynen, aynen.
Ee, ama sen yedi yüz sekiz yüz parça dedin.
Evet.
Ben burada e, şöyle bir göz gezdirdim.
Bayağı.
bin beş yüzden herhalde çok daha fazla parça var.
Orasını bilmiyorum. Tarım aletleri bölümü ayrı. Burası ayrı. Yani bölüm bölüm burası.
Dışarıda da, evet, dışarıda da, dışarıda da tarım aletleri var.
Dışarıda tarım aletlerim var. Evet. Onlar da eski. Bayağı yüz yıllık falan. E, hani şeylerimiz var orada da.
Evet. Peki, e, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
En son e, seyircilerimiz için Aşık Hüseyin ne der?
Aşık Hüseyin ne der? E, vaktiniz olduğu zaman yatağına eğer bu yol bu taraf yolunuz düşerse buyurun gelin müzeme. Her zaman beklerim. E, kapımız açık. E, her zaman beklerim.
Evet. Sevgili seyirciler, işte bir mucidin hikayesini de size, sizler için ekrana getirdik, e, tanıştırdık. Sağ olsun bize Yatağan türküsünü de söyledi. Müzesini, bahçesini, hepsini e, görüntülemiş olduk. Programımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hele hele altına yorum yazarsanız çok daha mutlu oluruz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.